Kahveyi sirkeye dökün, bana teşekkür edeceksiniz. Restoranda çalışan arkadaşım bu ipucuyla evimdeki sorunu çözdü. Bu basit tarif, kaba 3 kaşık bulaşık deterjanı ve 3 kaşık beyaz sirke ekleyin. Her şeyi iyice karıştırın. Sirke ev işlerinde harika bir yardımcıdır. Sonra bir yemek kaşığı tuz eklemeniz gerekiyor. Bu arada hangi şehirden izliyorsunuz? Söyleyin, videonun sonunda size selam gönderebileyim. Son olarak bir fincan kahve ekleyeceğiz. Kahve bu ipucu için çok önemli. Videoyu kaçırmayın. Eminim artık kahveyi asla çöpe atmayacaksınız. Ekledikten sonra bir bardak da su dökün. Hepsini sprey şişesine koyun. Ve nereden izlediğinizi söyleyin. Bunun ne işe yaradığını merak ediyorsunuz, değil mi? Sabırlı ol dostum. Evde böcek varsa bu karışımı masaya veya görüldükleri yere sıkın. Bu tarifi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Kahvenizin kokusu böcekleri uzak tutacak, etkili olacak.